Merhaba arkadaşlar, ben Elif Pirenvise, Bebeğim Örgülerim örgü kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bir önceki videomda sizlere güzel bir salopet çalışmasının anlatımını yapmıştım. Şimdi bu ikinci videomda da bu salopet çalışmasına rokoko işlemeyle beraber güzel bir çiçek çalışması yapacağız. Nasıl yapıldığını sizlere anlatacağım. Evet, bu çalışmayı yapacağız. Şimdi ben nasıl çalıştım? İstediğiniz gibi serpebilirsiniz. Ben bir serpme çalışması yaptım. Yaparken de şöyle yaptım. Bu üst kısma bir sağda bir solda olacak şekilde birbirinin tam hizasında birer tane gül yaptım. Aşağıya doğru indiğimizde bakın iki tane gül yaptım. Yine birbirinin simetrisi olacak şekilde. Son olarak da en dip kısımda, bacak kısmında arkadaşlar bir, iki, üç tane gül çalışması yaptım. Şimdi burada iki tane yaptık. Üçüncüyü beraber yapacağız. Nasıl yaptığımı sizlere bu videoyla anlatacağım. Şimdi e, santim uzunluğu vermem gerekirse, eğer benim gibi serpmeyi yapacak olan arkadaşlar varsa, bakın ilk gülü tam üç buçuk santimden şu göbeğe çalışarak başlamışım. Sonra iki gül arasındaki mesafem de on bir santim. Bir sonrakinde yine on bir santim. Yani şu aralıkları eşit tutmaya dikkat ettim. İki gül arasındaki mesafem de burada dokuz buçuk santim. Yine burada da dokuz buçuk santim arkadaşlar. Yani ben göz kararı işaretleyerek yaptım. Siz de istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. İlla benim yaptığım gibi yapmanıza gerek yok. Evet, şimdi şu son kısımdaki gül çalışmasını yapacağız. Yaparken hemen şöyle de işaret alabilirsiniz. Birbirinin tam karşılığı ya. Bakın. İki tane ucu birleştirdikten sonra bakın tam karşılığı şurası oluyor. Hemen buraya iğnemizi takalım.
Burası bizim gülü yapacağımız yer. Bakın. Hatta şöyle. Evet. Önce işaretlememizi yapıyoruz. Sonra işlemeye başlıyoruz. Arkadaşlar işleme yaparken de şu biraz ince bir ip kullanmayı tercih ettim. Elimde böyle bir ip vardı ama normal kullanmış olduğunuz örgü iplerinizle de işleyebilirsiniz. Yani bunu beş kattır bu ip. Bunun üç katıyla şöyle bir kalınlıkta işleyebilirsiniz. Hiç fark etmez. Benim elimde ipim vardı uygun büyüklükte. O yüzden farklı bir ip kullanıyorum. Şimdi göbek kısmından başlayacağız. Şu kısımdan ve orayı ben böyle koyu renkle çalıştım. Şöyle yarım metre kadar uzunlukta bir ip, ucu küt olan iğneniz varsa daha kullanışlı oluyor. İğnenize takın. Önce şöyle güzel bir düğüm atarak başlayın. Şimdi ne dedik? Son kez kontrol edelim. Şöyle olduğunda bakın tam olmuş oluyor. Buradan başlayacağız. Önce başlayacağımız yeri tespit ediyoruz. Bura olduğuna karar verdik. Şimdi şöyle buradan çıkıyorum. Bakın arkadaşlar, şu tomurcuğu çalışacağız. Çok kolay bir çalışma. İğnemle çıktım. Bakın. Şöyle iki örgü sırası kadar aşağıdan ilmek arama. Bakın şöyle batıyorum ve aynı yuvadan çıkış yapıyorum. Sonra şu ipimle beraber bu iğneme şöyle dolama yapıyorum. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane yeterli. Sonra iğnemi çekiyorum. Bakın bu ip elimin altında tutarak bunu çekiyorum. Sonra buraya yerleştiriyorum. Bakın. Geliyorum. Yine aynı yuvaya batıyorum. Şu yukarıdan bakın böyle çıkıyorum. Hatta şöyle de yapabiliriz. Bunun altından batıp Şöyle yukarıdan bu şekilde çıkıp tekrar aynı yuvaya bakın şöyle çıkıyoruz. Sonra yine sarıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane yeterli. Bunu istediğiniz e, büyüklükte yapabilirsiniz. Daha küçük olması için daha az, daha büyük olması için daha fazla dolayarak saya, saya, e, sarabiliyorsunuz. Yine bakın geldim, yerleştirdim. Aynı yuvaya bat. İki tane birbirinin aynısı çalışma yapmış oldum. Şimdi bu renkle işimiz bitti. Şunu da çıkaralım. Bunu örgüyü örerken işaretleyici yapmıştık. Geliyoruz. Bakın şu düğüm yapmış olduğum kısmın ipin içerisinden geçiyorum. Böylece aşağıya da kaymayacak bu ip. Sonra tekrar düğüm atarak bitiriyorum. Şöyle örgümün içerisinden de iğnemi bir kez yürütüyorum ve fazla ipimi kesiyorum. İlk çalışmayı bitirdik. Bakın göbeği yaptık. Sonra şu etrafını yapacağız. Yine aynı ipin açık bir pembe tonu var. Bundan biraz uzun çalışacağız. Şu görmüş olduğunuz kısmı komple çalışacağımız için ipimi bu sefer şöyle bir metreden uzun olacak şekilde kesiyorum ve iğneme geçiriyorum. Yine uç kısmına düğüm atıyoruz. Bu çok önemli. Fazlasını alıyorum. Evet. Şimdi yine önce şuradan batalım. Düğümümüz var zaten. Bu ipimizin arasından battığımızda sabitlenmiş oluyor. Şimdi arkadaşlar bakın. Şuradan çıktım. Hemen aynı yerden geldim. Yine aynı yere batıp ilk çıktığım yerden tekrar çıkış yapıyorum. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu kez on bir tane sarıyorum. Çünkü etrafını döneceğiz.
Sardım. Bakın hemen yanına aynısının üçüncüsünü yapmış oldum. Dip kısmına batıyorum. Şimdi etrafı döneceğiz. O yüzden son yapmış olduğumun tam böyle orta kısmına, tam yarısı olacak şekilde bakın şöyle batıyorum. Buradan çıktım. Sonra geliyorum. Bakın şu iki tanenin tam uç kısmına batıp buradan tekrar çıkarıyorum ve yine on bir sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Parmağımla tutuyorum bakın böyle. Arasından çok rahat bir şekilde ip dönüyor. Bakın gördünüz mü? Dönmeye başladı. Hemen aynı yere şöyle batıyorum. Ve bakın bu sefer de bunun tam orta kısmına, tam yarısı olacak şekilde çıkış yapıyorum. Geliyorum, şimdi döndüreceğiz ya. Bu kez geliyorum biraz daha bu taraftan batarak yine bakın aynı yerden çıkıyorum. Ve sarmaya başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bu sefer on iki yaptım. Biraz daha uzattım. Yine aynı şekilde bakın. Çok asılmanıza gerek yok ama şöyle ipin fazlasını almanız lazım. Bakın yine yaptım, geldim. Bu kez de bunun yarısından çıktım. Şimdi geliyorum biraz daha ileriye. Şöyle batıyorum. Yani bunları göz kararı yapıyoruz arkadaşlar. Daha önce de işleme yaptık sizinle beraber ve ben bu konuda çok tecrübeli olmadığımı da söylemiştim. Ben yapıyorsam siz de yaparsınız. Bakın yine çıkış yaptım. Yine on iki sayalım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Parmağımla bakın böyle tutuyorum. İpin fazlasını alıyorum. Bakın. Geliyorum, batıyorum. Yine şunun tam orta kısmı olan yerden çıkıyorum. Devam ediyoruz. Yine kaydıralım. Şöyle gelelim bu sefer de. Yine on iki sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
Çok keyifli arkadaşlar. Biraz daha işleme yaparsa <laughs> artık bir şeyler işlemeye başlayacağım, öyle geliyor bana. Çünkü çok keyifli. Evet, yine bakın battım. Yine orta kısımdan çıktım. Şimdi bitirelim artık bakın. Aynı büyüklükte oldu. Şimdi son çalışmayı yaparken geliyoruz. Şu ilk pembeyle başladığımız yer var ya, artık dışına yapmıyoruz. İçinden yapmamız lazım ki bütünlüğü sağlayalım. Geliyorum şöyle içeriden, bakın bunun iç kısmından. Hep dışarıdandı, şimdi içten. Battım ve on iki sayıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bakın. Yine çıktım. İpimin fazlasını yavaş yavaş çekip aldım. Bakın ne kadar güzel oldu. Yine aynı noktaya battım ve gülüm bitti. Bakın arkadaşlar. Bakın. Şimdi arkada yine ipimizi düğümleyeceğiz ve bitireceğiz. Son olarak küçük bir yaprak çalışmamız var. O çalışmamızı da yapacağız ve işlememiz bitecek. Dediğim gibi çok keyifli. Mutlaka deneyin. Hiç yapmamış olan arkadaşlar mutlaka deneyin, çok keyifli. Yani elime kasnak alıp rokoko işlemesi <laughs> yapasım geldi. Ama yapmayacağım. Çünkü benim zamanım yok. Zamanı olan arkadaşlar çok güzel şeyler oluyor. Mutlaka deneyin. Evet, şimdi son olarak yaprak çalışacağız. Arkadaşlar bakın, bu iple bu ip aynı ip değil. Bu koton bir ip. Yine kalınlığı ince diye, rengi de uygun diye bu ipi yaprak çalışmasında kullandım. Yani aynı cins ipler kullanmak zorunda değilsiniz. Bunda da yine yarım metre kadar yeterli. Çünkü üç tane küçücük yaprak yapacağız. Hemen ipimi iğneme geçiriyorum. Düğüm atmayı unutmuyoruz. Bakın geliyorum. Şu örgümün arasından dik giriyorum. Burada sabitliyorum. Zaten düğümüm de var. Bakın şimdi yaprak çalışmalarına üç tane küçücük yaprak çalışacağız. Tam şu alt kısmından çıkıyoruz. Çiçeğimizin bakın tam alt kısmı, orta kısmı şurası.
Buradan çıkışımı yaptım. Şimdi çevirelim. Şöyle düz olsun, görelim. Geliyoruz arkadaşlar, bakın. Aynı yuvaya batıyorum. Şöyle bir, iki, üç ilmek yukarısından çıkıyorum ama bakın ipim şöyle arasından çıkıyoruz, bakın. Bu kadar kolay. Sonra batıyorum. Geliyorum aşağıdan, bakın yine aynı yuvadan çıkıyorum. Burayı böylece sabitlemiş oluyorum. Bakın ilk yaprağımızı yaptık. Şimdi bir sağına bir soluna yapalım. Önce sağına yapalım. Bakın aynı yuvadan battım. Hemen şöyle çaprazından çıktım. İpimiz şöyle daha iyi anlaşılacak. Bakın. İpimin arasından, iki ipin arasından böyle battım. Çok sıkmıyoruz ipi. Sonra hemen arkadan battım, sabitlemiş oldum. Tekrar başlangıç yerinden çıkışımı yaptım. Bakın ikinci yaprağım da oldu. Üçüncüyü yapalım. O da sol tarafa. Yine aynı yerden batıyorum. Bakın sol tarafta şöyle çıkışımı yaptım. Bakın ipi şöyle tuttuğunuzda da aynı şey oluyor. Bakın arasından geçmesi lazım. Evet. Bunu da yaptık. Hemen batıyorum. Bakın üç tane yaprak çalışmasını yaptık. Görüyor musunuz? Aynısını yapmış olduk. Şimdi arka tarafta düğümleyeceğiz ve işlememiz de bitmiş olacak. Arkadaşlar klasik yaprak yapma ve rokoko çiçek çalışması böyle. Başka şeyler de yapabilirsiniz. Ben, benim serptiğim şekilde değil de başka şekillerde de çiçeklerinizi yerleştirebilirsiniz. Bir sürü örnek var. Herhangi birini uygulayabilirsiniz. Ve evet, bakın yaptığımız çalışma bu. Ne kadar da güzel. Bütün örgülerinizde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu ve benzeri çalışmaları ya kombin yapabilirsiniz. İşte bu çiçeklerden irili ufaklı istediğiniz kadar büyütebiliyorsunuz bunu. İrili ufaklı yapıp yanlarına yine yaprak çalışmaları yaparak değişik işlemeler işleyebilirsiniz. Evet, umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.